Programın ikinci bölümündeyiz. Sevgili seyirciler, konuğumuz Leyla Hanım, Nida. Kızım on sekiz yaşında, Kahramanmaraş'ta yaşıyoruz. yirmi sekiz Ekim tarihinde e, Cumali Koçyiğit tarafından kaçırıldı ve onunla beraber kaçtığı iddiasında bulunuyor. E, üç gün öncesinde bu ailenin, Cumali'nin ailesinin kızını istemeye geleceklerini ama bir anda kızının bu kişiyle neden kaçtığını anlamadığını, kızını istediğini söyledi. Cumali Koçyiğit annenin tüm iddialarını reddetti. Biz öncesinde sevgiliydik dedi ama asıl e, bu soruları cevaplayacak olan kızınız e, Nida canlı yayında olacak. Nida,
Efendim abla.
hoş geldin canlı yayına, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim abla.
E, Cumali ile ne kadar süredir arkadaşsınız, sevgilisiniz?
beş altı ay önce markete gelmeye başladı.
Nida yalan söyleme.
Sürekli geliyordu.
Sen bana hiçbir zaman için yalan söylemedin. Çık gel karşıma. Kimse orada sana zorla şey verdirmesinler. İfadeye gittin, orada zorla alıp gittiler.
Anne bak yanımda kimse yok. Anne zorla alıp gitmediler. Gitsin polislere de sorsunlar.
Peki Nidacığım, e, Cumali markete gelen müşteri, sen markette çalışıyorsun.
Evet.
E, ve ailesi, ya Nida biz seni çok beğendik, bizim aileye çok uygunsun, e, senin gelinim olmanı çok isteriz, sana görücü geleceğiz dediler mi?
Söylediler.
Yani aslında o beş günlük altı günlük tanışma sonrasında aile sana e, görücü olarak gelip seni isteyecekti.
Hı hı.
Doğru değil mi? Bak üç gün beş gün hiç önemli değil, müşteri de.
Evet abla.
Ya annesi benim oğlum seni beğendi markete gelip gittiğinde, biz sana
Hayır Esra Hanım, üç günde...
Hı hı.
talibiz dedi.
Evet.
Peki hayatım, sen bu çocuğu beş altı gündür tanıyorsun. yirmi sekiz Ekim'de Cumali Koçyiğit'le neden kaçtın?
Bir gün öncesinde Perşembe günü annem ekmek yapıyordu.
Hı hı.
Ben akrabalarımı da hani anneme nasıl söyleyeyim abla pazar günü gelip tanışacaklar dedim. Hani isteme babında.
Hı hı. Hı hı.
Onda anneme hafif bir söyledim. Annem kesinlikle yok öyle bir şey saçmalama falan gibisinden söyledi. Anne yok deme, evlilik konusunu açtığımda sen şey yapıyordun sürekli.
Hı hı.
Biz annemle anlaşan birisi değiliz abla.
Nida.
Hı hı.
Nida hayır.
Buyurun.
Sen üç günde tanıdığın bir kişiyle kaçacak bir kız değilsin. Ne yaşadın Nida?
Anne ben üç...
Çık gel karşıma.
Anne bir şey yaşamadım.
Nida hayır, burada canımı veririm.
Ben senden insan gibi özür dileyip
Yine
Leyla
kapına gelip...
gitmem seni almadan.
abla gel böyle. Leyla abla gel böyle.
Gitmem Nida.
Gel. Hı. Buradan konuşabilirsin burada.
Üç günde kim meyve alır gibi kızını verir? Sen böyle bir kız değildin. İlk tanış gün, tanıştığın gün söyledin bana.
Anne ben sana dedim ki... Bak ben sana gidip de tanıştığım gün söylemedim. Abla daha önce benim hayatımda biri vardı. Biz onunla...
Hayır Nida.
Hı hı.
Hayır yalan söyleme bana. Anne bugün tanışmıyorum.
Anne yalan söylemiyorum. Rezil etme beni artık.
Defalardır sordum ben sana. Kızım daha önceden mi Tanıyın diye. Hayır anne ilk defa bugün geldiler, bugün gördüm dedin. Ben de üç gün tanıdığın insana güvenilmez Nida. Tamam istemeye geleceklerse gelsinler dedim sana. Neden yaptın Nida? Ne yaşadın da götürdüler seni?
Anne biz bu konuşmayı seninle biz gittikten sonra yaptık.
Bir gün annesi geliyor, dermiş gün ablası geliyor. Ablası sana ne dedi de sabahına sen çekip gittin. Gitmek zorunda bırakıldın. Seni buradan
Hı hı.
Anne bak.
almadan asla gitmem Nida. Hayır çıkacaksın benim karşıma. Oradan onların verdiği cevaplarla gelme bana.
Anne yanımda kimse yok. Tamam mı? Ben evde tek başımayım.
Nidacığım bak bir konuda e, aslında yani aynen annen doğru bir ifadede bulunuyor. Yani markete gelip e, bir flört, bir arkadaşlık, uzun sürede bir tanışıklık yok. beş altı günde sadece fiziksel anlamda seni beğenen, senin de beğendiğin bir delikanlı var.
Hayır Esra Hanım, hayır.
Seni isteyeceklerken seni kaçırma cesaretini göstermesi çok anlamsız.
Hayır Esra Hanım var bir şey. Üç gün içinde kaçacak bir, bir kız değil.
Ya bir şey yok ablam bak.
Arkadaşlarını arayın. Yedi sekiz tane arkadaşlarını hepsini. Hayır bir anne oğul geldi. Gele, misafir gelecek oldular.
Sen gelsinler, görücü olsunlar dedin mi yoksa ben istemiyorum?
Davet ettim diyor. Dedim gülüm hayır Esra Hanım dedim.
Şimdi annenin şöyle bir cümlesi de var. <coughs> Ee, sana e, sana kızlar geliyor, aile geliyor diyor ya Cumali'nin ailesi, sana talibiz. Sen bunu gelip annene söylüyorsun. Annene şöyle bir cümle kurmuşsun. Ne anne evlenmesi ya, ben hani çalışıp e, çalışıp arabamı alacağım, ben çalışıp paramı kazanacağım, hatta okumak istiyorum demişsin, doğru mu?
Evet dalga geçti bana.
Ben okumak istemiyordum abla. Ben liseyi bitirdim.
Hı hı.
Çalışmam gerekiyordu. Çalıştım.
Hayır Nida söylediklerini unutma. Anne ehliyetimi de aldım. Darısı arabama dedim.
Ufak tefek.
Okuyacağım anne dedim. Kendi
Ama şimdi
Anne bir dinle.
ayaklarımın üstünde duracağım dedin.
Anne bir dinle.
Evlilik neymiş dedin. Geçiştirdin beni.
buyurun Nida.
Abla biz hani anneme ben bu evlilik konusu şaka babında sürekli söylüyordu.
Hı hı.
Ondan sonra annem de ya hani benle evlenip gideceğim şöyle böyle falan diyordum.
Neydi o şaka? Evlilikle ilgili şakan neydi? Hı hı.
Annem de erkek kardeşim var Ahmet. Hani o da en ufak şeyde kes sesini falan deyip işte şey yapıyorlardı böyle.
Hı hı.
Sen çocuktun Nida.
Şimdi şunu anlamaya çalışıyorum bak.
Sen çocuktun.
Sen evlenmeyi arzu eden, isteyen, evlilik için heyecanlı olan sensin değil mi?
Evet.
Tam tersi annen senin asla evlenmeni ya da küçük yaşta evlenmeni arzu etmiyor, istemiyor.
Annem istemiyor abla. Ben
Peki
Hayır Esra
sadece huzurlu bir
bir şey
Hanım öyle bir şey
hayat.
söyleyeceğim. Leyla abla bak böyleyse seni alnından öpeceğim.
söylemiyorduk. Arkadaş gibi konuşuyordum ben kendiyle.
Annen senin evlenmeni neden istemiyor? Kızım ne yapacaksın evlenip de bu kadar küçük yaşta evlenilir mi diyordur sana. Annen niye seni evlendirmek istemiyor?
Babam yanımızda olmadığı için yani hani birkaç yıl bekle dedi. O yüzden öyle şey yaptı biraz.
Baban yanınızda değil ama şimdi mesela on sekiz yaşında evlilikle insanın kendini bildiği, tanıdığı, bazı şeylerin farkında olduğu yaşta yapmış olduğu evlilik e, ve aile kurumunda çok farklar var. Seninki şimdi heyecan ama atıyorum ki yirmi altı yirmi yedili yaşlarda yaptığın evlilikte farklı bir Nida olacak. Kendinden daha emin, ne istediğini bilen, gerçekten aile kurumuna önem veren bir e, kız çocuğu olacaksın. Annen sana tam tersi şunu dese, seni hemen evlendireceğim dese, derim ki ya sen Leyla Hanım bu kızı zaten evlendirmeyi aklına on altı on yedi yaşından beri sokmuşsun derim.
Hayır Esra Hanım. Hayır Esra Hanım, kendimin de yoktu aklında böyle bir şey yoktu.
Annenin yaptığı doğru. Sen üç günde tanıdığın insanla nasıl yola çıktın, nasıl cesaret ettin kızım böyle bir şeye?
Her şey söyleniyor mu o zaman abla? Ben her gün annemle kavga ediyordum.
Hı hı.
Ben işten çalışıp geliyorum. Sürekli kavga, sürekli dövüş. Gitsin mahalledekilere de sorsun.
Neydi kavgalı sebepleriniz?
Sorabilirler Nida. Kavgalarımız işten geç gelme diyordum. Bir yerde başına bir şey gelecek diyordum.
Bir çatışma mı var aranızda sürekli?
Ya geç geliyorsun, o marketten çık diyordum.
Hı hı.
Çünkü markettekileri hedef alıp arkasına benden savaş yapıyordu.
Aslında çatışıyordunuz.
Onlar elinde tutmak için.
Sen senin yetiştirildiğin tarz, kültür ve kurallarla Nida'nın kuralları uymuyordu.
Evet.
Burada bir kavga çıkıyordu. Annen e, hani annenle çatışma sebebin senin özgürlüğünü kısıtlama sebebi mi?
Evet Esra Hanım, başıboş,
Evet.
Yani mesela o özgürlüğünü nasıl kısıtlıyor? Geç gelme.
başının döndüğü yere göndermek istemiyordum. Kısıtlı bir şekilde arkadaşlarına gitmesine müsaade ediyordum.
Abla ben öyle yedi yirmi dört gezen bir insan değilim zaten. Oradan beni kötüleyip durmasın. O benim annem.
Hayır Nidacığım bak bu sadece senin sorun, sorunun değil. İnan şu anda ekran başında milyonlarca seyircimiz var. O her ailede yaşanan benzer sorunlardan biri. Sadece şunu öğrenmek istiyorum. Sonra sana bir açıklama yapacağım. Annen seni kısıtlıyor. Hangi konularda kısıtlıyor? Özgürlüğüne e, karşı çıkıyor. Eve geç gelemezsin. Bu evin bir kuralları var diyor, değil mi?
Tamam haklı o konuda ama çalışıyorum abla, mecburum ben. Babam yanımızda değil.
Tamam.
Tek ben çalışıyorum. Şu an mecburdum ben çalışmaya.
Hayır, onun haricinde senin bir sosyal hayatın olmasına da karşıydı.
Ben dışarı çıkmıyorum ki abla, kendine sor istersen. Ben ayda bir kere dışarı çıkarım.
Nida, senin her istediğin yere ben izin veremezdim. Ben sana hem anne olmaya hem baba olmaya çalışıyordum. Bir yerden birinizin dört çocuğa bakıyorum.
Anne zaten ben yedi yirmi dört gezen biri değilim.
Hanginize bir yerden taş gelecek diye ben çırpınırken senin her istediğin yere izin veremezdim ben.
Hı hı.
Vermem de.
Ama şunu da söylemek istiyorum.
Üç günde tanıdığın bir insanın peşine ne şekilde götürdüler seni?
Nidacığım, Nidacığım bu annen, annenin koyduğu kurallarla evlendikten sonra kocan olacak kişinin koyacağı kurallar arasında hiçbir fark yok.
Esra Hanım var bir şey.
Sen çünkü bir yangından kaçarken başka bir yangına gidiyorsun. Hatta o aile kurumundaki kurallar bazen çok daha katı olabiliyor. İşte orada özgürlük diye bir kavram yok. Ee, yani bu kadar böyle hızlı yapılan evliliklerden bahsediyorum. Şimdi Nidacığım ne olmasını istersin? Annenle barışmak, annenin yanına gelmek ister misin?
Hayır Esra Hanım, hayır.
Abla ben adam akıllı yuvamı kurmak istiyorum. Hiçbir şekilde. Ben anneme yalvardım.
Nida hayır.
Anne bak adam akıllı.
Sen hala ne şeyinden verirler de tutuyorlar seni.
Anne neyini tehdit ettiler?
Cum
Beni bağırtırma ya.
Seni tutuyorlar. Sen üç günde ne için gittin? Bana söyle, bunun açıklamasını yap. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Babana ben ne cevap vereceğim?
Rezil ettin zaten yeterince.
Sen neyin rezilliğinden bahsediyorsun? Onlar kendi rezilliklerini kapatmak için seni üç günde markette meyve alır gibi götürdüler. Gözünü aç Nida, uyan artık.
Bu konuda çok haklı annen.
Yapma bunu. Kendine yapma, beni boş ver, beni bitirdin zaten.
Abla ben mutluyum.
Yerle bir ettin.
Bu saatten sonra ben hiçbir şekilde evet.
Nida, Cumali'yi alıp buraya gelir.
Onların baskısıyla cevap verme.
Bir saniye.
Sen iradeli bir kızsın.
Leyla abla bir dakika. Sen Nidacığım Cumali'yi alıp buraya gelir misin lütfen? Bu çocuğun seninle niyetine evlilik mi?
Evet.
Hangi evlilik?
Yani bu iş bu saatten sonra kaçarak göçerek olmaz.
Evlilik olsa üç günde mi götürürler Esra Hanım? Hayır.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Hayır, bak hayır deme.
Benim kızım malzeme değil. Bir kilo bir şey alınacak bir şey değil.
Cumali ile beraber buraya gelebilir misin?
Hangi insanın evladı üç günde götürülüyor?
İstanbul'a mı?
Evet, ben ulaşımınızı sağlayacağım. Bulunduğunuz şehirden neyse tüm e, elimden geleni yapacağım. Ekip arkadaşlarım arayacaklar seni.
Geliriz ablam, hiçbir şekilde sıkıntı değil.
Lütfen Cumali ile filan e, Cumali'yi al. Belki ailesinden birileri varsa onlar da gelmek istese. Bak çok yanlış başlamış. Annenin isyanında çok haklı.
Esra Hanım.
Burada Cumali'nin annesi olsaydı, Cumali'nin kız kardeşine aynı muamele yapılmış olsaydı, Cumali ve annesi de aynı isyanı yapardı.
Anne kız kandırıyorlar Esra Hanım, anne kız.
Hiç şartlar değişmez. Senden ricam, Cumali ve ailesinin niyeti samimi ise sizi Cumali ile beraber buraya bekliyorum. İkisi de buraya gelecekler.
Gelmene zaten gitmem Esra Hanım. Benim kızım ayrı bir yerde kafasını toplasın, baskı altında.
Ha.
Baskının altında olmasa benim kızım üç günde birisinin peşine asla düşmez. Bunu hocalarını, arkadaşlarını, eşi, dostu herkesi arayın. Altı yıldan beri o markette çalışıyor. Bugüne kadar her insan geldi çıktı karşısına. Anne bugün şu geldi, şöyle teklif etti, şöyle şunlar oldu diye tek tek anlatan çocuk. Üç günde ya o günde anne ben birisi beğendi dedi ya. Ondan önce arkadaşlığım var mı diye defalardır sordum.
Zaten söylüyor beş altı gündür, yani senin söylediğinden farklı bir şey söylemiyorlar. Sen üç gün diyorsan onlar beş gün diyorlar. beş ile üç arasında bir fark var mı?
Hayır.
Yok. Nidacığım şimdi Cumali ile seni buraya bekliyoruz. Ekip arkadaşlarım size yardımcı olacaklar. Tüm ulaşımınızı sağlayacaklar. Annen de burada. Sen en azından şu anda konuştun, rahat ol, tamam mı?
Esra Hanım bir hafta oldu gideli. Bir aile arayıp da ya bu emaneti biz aldık. Allah rızası için bir tatlı bir yaklaşım göstermeyin.
Muhatap olmuyorlar.
Bir alo demediler.
Heh, çok haklısın.
Ta ki bugün saat bire kadar.
Yangından mal kaçırır gibi sanki.
Evet var bir şeyleri.
Gel Leyla ablacığım böyle. Yani bu kadar.
Kapatmak istedikleri bir sorun var Esra Hanım.
Yoksa
Oğlan madde kullanıyor diyorlar. Oğlan cezaevinde yatıp çıkmış. Benim kızım diyor ki ne anne işte Herkes hata yapabilir, şu an hiçbir şey yapmıyor diyor. Bunlar neyi saklıyor? Evli mi bekar mı bunu bilene bilmiyorum kızımın.
Peki gelsin her ikisi de tüm soruların e, soruları onlara sorup cevapları onlardan alalım, tamam mı?
Tamam da Esra Hanım, teşekkür ederim.
Hadi seni şimdilik uğurluyoruz.